Bir kişi gelsin, başlıyoruz. Bir kişi. Sadece bir kişi istiyorum. Fazla bir şey değil. Bugün gözüm kapalı. <clears throat> Rastgele bir şey çiziyorum. Yani gözüm kapalı markerlardan renk seçeceğim. Ona göre yapacağım. Tabii keşfete düşmem lazım. Daha keşfete düşeceğim derken izlenme. Diğerleri gelecek. Hikaye, hikaye, onların hepsi hikaye, hikaye. Bekliyorum. Ben beklerim ya, sıkıntı yok.
Biçimde tasarlanmış.
Bir kişi ya, bir kişiden fazla bir şey istemiyorum. İzlenme geliyor mu? Aa, biri geldi. Merhaba. Merhaba. Selam. Merhabalar arkadaşlar. İkinci kişim kim? İkinci kişi yorum yapar mısın?
Aleykümselam. Oh. Selam. 15 kişi izliyor şu an. Aa, çok iyi. Tamam, o zaman başlıyorum. Şunlar kötü çalışmalar. Bunlara geçiyorum. Selam. Hı. Siz söylüyorsunuz, ben çiziyorum. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Bir şey istiyor musunuz? İstiyor musunuz? Harry Potter, aa çok güzel. Tamam. Şimdi gideceğim, onun Pinterest'ten bir tane fotoğrafını bulacağım falan. Onun sadece bir tane fotoğrafını bulmam yeter. Başka fikirler var mı? Alalım. Fikri olan var mı? Harry Potter, tamam. Çizeceğim onu, merak etme. Başka birisi var mı? Tamam o zaman. Harry Potter'ı çiziyorum. Pinterest'ten bulalım hemen. Ben şuradan araştırayım. Harry Potter. Ne demek? <gasps> Çok güzel şeyler buldum. Şuna bak, çok tatlı. Kolay bir şey çizmek istiyorum. Ama tatlı da olsun. Şu yukarıda şu vardı. Bunu çizeyim mi? İster misin? Şu bak. Bak burada dahası da var. İster misin? Merhaba Kerem Aktürkoğlu. Dur bakayım onu. Şunu bir indirelim önce. Çizerim. Kerem Aktürkoğlu da çizerim. Hepinize selam tekrardan.
Nasılsınız? İyi misiniz? Mesajlarda sohbet edebilirsiniz. Sorun değil. Ay bir dakika. Hangisi ben bilmiyorum. Kerem Aktürkoğlu'nu isteyen kişi hala burada mı? Yoksa Harry Potter'a başlayacağım. Ha, evet tamam. Hangisi Kerem Aktürkoğlu? Şu mesela Kerem Aktürkoğlu mu? Hepsi mi? Tamam. Ben şurada çok güzel bir şey buldum. Az önce birisi de Harry Potter istiyordu. Halil hala burada mı? Ona göre bir şey göstereceğim çünkü. Az önce 32 kişi izliyordu. Neyse. Ben seçiyorum bir tanesini. Şunu yapalım. Heh, tamam. Halil, yukarıda şu şekilde bir şey buldum. Hem bu Kerem Aktürkoğlu mu bir de Harry Potter'ı birleştirmişler. Bunu ayrı ayrı çizeyim o zaman, olur mu? Bunu ayrı ayrı çiziyorum. Tamam. Galerimizi açalım. Bir dakika. Tamam. Şu şekilde bunu çiziyorum. Okullar açıldı. Sizler ne durumdasınız? Bunu az önce isteyen kişiler buradaysa söyleyebilir mi? Çünkü çok güzel bir fikir var aklımda. Aa, cidden mi? Aa, çok güzel. Azerbaycanlı mısın yani? Merhaba Zeynep. Ay. Bunu çiziyoruz. Zeynep'e de söyleyelim fikri.
Ay yamuk oldu. Aa, teşekkürler. Şunu taslağı güzel yapsam çok güzel olacak aslında. Şimdi bunun altını göremiyorum. Şuranın altını. O yüzden pantolona ne olabilir? Senin bir fikrin var mı? Fener'e mi gitti? Aa, kötü olmuş. Bu arada ben de Galatasaraylıyım da pek bilgim yok. Boyu fazla mı uzun oldu? Altını tamam çizmeyeyim. Benim ilk canlı yayınımda Neko diye bir tane çok tatlı bir kızla da tanışmıştım. O da gene canlı yayında bana çok destek vermişti. Şöyle şey yaptım. Buradan sonrasını çizmeyeceğim. Teşekkürler. Söylemesem daha iyi. Aa, bir dakika. Gitmiş. Heh. Heh, tamam. Ay ben niye kulak çiziyorum? Kulaklı ya. Heh. Peki ben sana ne olarak hitap edeyim? Aktürkoğlu 7 diye hitap etmesem daha iyi olur. Maalesef gitmedim.
Çizimime 10 üzerinden kaç puan verirsiniz? Şöyle Nike logosu. Teşekkürler. Şu şekilde. Logo biraz kötü oluyor gerçi. Tamam. Geldi mi şu an?
Tamam. Bu iyi biraz kötü mü oldu? Aşk. 11 kişi yazıyor. 11 kişi bir anda selam verebilir mi? Aa, çoğu kişi izlemiyor şu an. Ne yaparsam bir anda izlenmem artar? Okul Türkiye merhaba. İyi sen? Teşekkürler. Teşekkürler. Okul Türkiye.
Şimdi bunun üzerinden merhaba. Stay'in ne yapalım? Kerem Aktürkoğlu'nun bu fotoğrafını çiziyorum. Kendi tarzımla. Tamam. Aktürkoğlu Yazdım. Çizerim. İsterseniz taslağı bu şekilde kalsın. Diğerine senin istediğini çizeyim. Yarın bunların tamamlanmış videolarının fotoğrafı gelsin, olur mu? Şimdi gelir renkli hali. Stays ne yapalım? Hala kanalda mı? Bunlar mı? Ay, çok tatlı bir karaktermiş bu. Dur. Şunu çizeyim mi? Tamam, bunu çiziyorum hadi. Ama çok tatlı bir karakter bu ya. Yayının sonuna kadar kalma şansın var mı? Aa, senin profil fotoğrafın da bu.
Ay, gövdesi çok kötü oldu. Heh, tamam. Güzel oluyor mu? Çerçeveletmeden önce şey yapacağız. Senin adını yazacağız. Tamam, boyarım. Evet. Aslında bu kolay bir çizim. Çerçeveleyebilirim. Ama çok tatlı. Cidden çok tatlı. Bu bir K-pop grubunun logosu. Onu öğrendim az önce Pinterest'ten. Hangi grubun logosu bu? Veya hangi kişinin? Ya evet, dinliyorum. Ama o kadar fazla değil. He, o grubu duymuştum. Anam, çok tatlı oldu lan. He, rapçi.
Güzel mi? Güzel olmuş mu? Şimdi bunu butona. Evet, çok tatlı bence de. Tamam. Bir tane de açık alacağız. Şunu alayım. Tamam. Ben bunu hemen boyarım. Aa, kağıt koymadık bunun altına. Uğraşamayacağım şimdi. Bir tane kağıt attıracağım altına. Ay. Heh. Eminim çok güzel bir K-pop grubudur. Ne demek? Ya bu şekilde basit oluyor bence. Aa, siyahım bitmiş bak. Dur. Başka bir renge boyayalım. Şuna boyayalım. Rengi nasıl bunu? Çıktı. Aa, tamam. Tam göz rengiymiş bu. Şimdi ben canlı yayından bakamıyorum da senin de kanalın varsa ben sana abone olacağım. Sen rastgele bir tane videoma yorum yap. Ben zaten anlarım. Sana abone olurum. Tamam, bu renge boyayalım. Şu şekilde. Bu pembe pek olmadı sanki ama kusura bakma. Bazı yorumlarda mesela az önce... Merhaba Zeynep.
Favori çizimlerimden birisi oldu şu an bu. Çok tatlı ve çok kolay çizimi. Ve son dokunuş. Bir de imzamızı atalım. Yaparım ama yarım saatimiz oldu. Yarın tekrardan yarım saat canlı yayın açtığımda ben bir istek bir tane video atacağım. Sen onu istediğiniz yorumlara yazın. O canlı yayında yaparız. Görüşürüz.